Ayrıca buradan bir teşekkürü yapmadan gidemem.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Hatay ve Osmaniye'yi ziyaret etti. Atatürk'ün partisini iktidar yapmanın yolu önümüzdeki yerel seçimlerden geçiyor. Elimizdeki Hatay, İstanbul dahil bütün büyük şehirleri tekrar kazanacağız diyen Özel, partisiyle her şeyin daha güzel olacağını anlattı.
Cebeli
Özel, afetin ardından Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ve parti yöneticilerinin Hatay'ın yardımına koştuğunu ifade ederek İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne örnek verdi. Depremin hemen ardından İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bölgede olduğunu ifade eden Özel, Başkan Tunç Soyer'e teşekkür etti.
ayrıca buradan bir teşekkürü yapmadan gidemem. Altısında deprem oldu. Yedisinde İzmir Büyükşehir Belediyesi Osmaniye'deydi.
Büyükşehir Belediyesi'nin deprem bölgesinde her gün sıcak yemek dağıtımı yaptığını belirten Özel, verilen hizmetin aylarca devam ettiğini vurguladı.
Cebeli Bereket okulunun bahçesine, içine aşevi kurdular ve her gün üç bin kişiye sıcak yemek verdiler. Aylarca bu desteği Osmaniye'me yapan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve Başkanı Tunç Soyer'e teşekkür ediyoruz.